otuz sekiz dakikalık bir video çektim. Bunun sadece iki üç dakikasını yayınlayacağım. En azından bu kuşun ne öttüğünü duyabilmeniz için. Standart geçim kuşu, standart sesler, hatta standardın altında olan sesler. Ee, boş boşuna kafes işgal etmesine gerek yok. Vatandaşı yollayacağız. Hadi lan çık. Çık lan. Çık. İşte geçim kuşunda böyle hayvan işte, ne yapsın? Orada kapı olduğunu bile bilmiyor yani. Haklı olarak. Heh, gördüğünüz gibi tır bile demeden gitti. Bu kadar basit. Boş boşuna kafes işgali. Baş verin ya. Her taraf kuş olsa ne olur, olmasa ne olur. Bok temizlemeye değmez.